Erkek sürekli başında bekliyor dişinin. Erkeğin ayağı da rahatsızdı, biraz iyileşti. Dişiyi de görüyorsunuz, öyle bir gömülmüş ki görünmüyor bile. Birkaç gün sonra yavruları çıkacak inşallah bunların. <clears throat> Şöyle bir görüntüleyeyim istedim. Çok çok güzel bir görüntü bence bu. Şöyle bir şeyin içinde görünmüyor yani. Yumurtalar ne durumda acaba? Bir dişi çıksa da bir baksak. Flaşı yakayım bir. Kızım bir atla bakayım oradan aşağı. Bir bakalım durum ne? <clears throat> Bakalım bakalım. <clears throat> Bir tanesi kesin boş. Bir tane daha boş gibi sanki. Geri kalanlar sanırım dolu. 2, 4, 4. Ben 4 tane mi koymuştum? Sanırım 4 tane koymuştum ya. Tam hatırlamıyorum ama şuradan, şuradan, şu en öndeki şu 2 tane renklerinden de zaten belli. Şu Hafif pembe zaten. Diğerlerinin rengi biraz daha beyaz. Ya kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama olmuyor sanırım. Şu üstteki üçlü grup değil de alttaki ikili boş gibi sanki onlar. Bir daha kamerayı bırakıp bir daha bir gözümle bakayım şuradan. Sanırım boş gibi ama tam da net belli olmuyor. Elime de almak istemiyorum. Hayır, o ikisinin boş olduğu net belli de diğerlerinde çok emin olamadım. Ama yok, onlar dolu ya. Dolu dolu. Onlar birkaç gün sonra zaten yavru çıkacak. <clears throat> Bu böyle. Şuradan şöyle şuradan baktığınızda dişiyi göremiyorsunuz. Kesinlikle görünmüyor dişi. Bir şey yapmadım kızım, bir şey yapmadım. Korkma. Yumurtalara bakıyor. Tiplere bak ya, çok tatlı bunlar. Erkeği görüyorsunuz, erkek ayağını basabiliyor artık. Arada yine bir korkudan mı, acıdan mı hafif aksama oluyor. Ama eskisi kadar bir şey yok. Bakın yine kaldırdı mesela. Ama yarası beresi yok. Şöyle yakınlaşayım isterseniz. İyileşti. Son birkaç şey kaldı. Rütuş kaldı. O da artık şey yapacak. Tüneye falan da atlıyor. Önceden hiç basamıyordu ya. Daha iyi oldu. Bunlara bir parça yem koyayım. Ondan sonra tekrar devam edeceğim. Bir şeyler daha göstereceğim. Yemlerini koydum arkadaşlar. Şuraya finch yemi. Karışık biraz aspurlu. <clears throat> Ortaya muhabbet yemi. Öteki tarafa da, en diğer tarafa da görünmüyor şu anda ama. Orada da kanarya yemi var. Karışık kanarya yemi. Yesinler güzel güzel. Bu şekilde.
Ne güzel yiyorlar. Tamam, bunları fazla rahatsız etmeyin. Siz ne yapıyorsunuz öyle? Bak bak bak. Dişi nereye bakıyorsun? Dişi yine belini bükmüş. Korkma kızım, bir şey yapmadım, korkma. Dişinin baktığı şey, yumurtaya bir şey yaptılar mı? Yine bir tane yumurtamız gelmiş. Biliyorsunuz bir önceki videoda 3-5 gün önce paylaştığım bir video vardı. Mavi goldiyan dişim yumurtlamış diye. Onun erkeği o zaman şuydu. Şuradaki erkeğimizde. Nerede? Evet. Erkeği oydu. O mavi goldiyanla bu erkeğin yumurtaları şu anda burada, biraz önce gördüğümüz yumurtalar. Bunların baktığı yumurtalar. Dişi gidip yattı mı ya? Yok artık. Bakın, biraz önce söylemek istediğim şey şuydu işte. Dişi kesinlikle görünmüyor. Şu seviyeden bakın, göz seviyesinden. Kafanızı yukarı kaldırın bakın. Hiçbir şekilde görünmüyor. Kendini öyle güzel kamufle ediyor ki hastayım buna ya. Bu yuvalık çok iyi oldu. Gördünüz mü? Ha. Bir an ben de şaşırdım. Ben de göremedim kameradan. Dedim yumurtayı mı görüyorum? Kafasını yumurta gibi gördüm. Şöyle. Dedim dişi nerede? Eğildim buralara bakıyorum. Altlara falan bakıyorum dişi nerede diye. <laughs> Çok iyi ya. Heh, bu orada şey yapsın. Ha dediğim. Şimdi şu erkekle buradaki mavi goldiyan dişinin ikisinin yavruları şimdi burada çıkacaklar. Bunlar bakacaklar inşallah. Bu erkeğin baba mavi. Bu dişi zaten mavi. İnşallah bakalım mavi yavruları elde edebilecek miyiz? Bu erkeğin de baba mavi. Şimdi bir de dedim ki onlardan bir yumurta aldım. Bir de bunlardan alayım. Bu erkek de hoşuma giden bir erkek. Yaklaşık bir 2-3 yıldır bende ama henüz bir yavrusu yok. Çok şanssızlıklar şey oldu. Bakamadılar. Büyütemediler. Yeme düştü, öldü. Yani anne birkaç günlük yavrunun üstünde öldü. Baba o 3 tane yavruyu kendi büyüttü bu baba. 3 tane yavruyu büyüttü. Yeme düşürdü. 2 tanesi hastalandı, öldü kuşların.
İki tane yavru almıştım bundan. Onları yeme düşürdüm. Sağlıklılardı. Onları da birbirine eş vurdum. Ayrı annelerdendi. Sonra birisi geldi. Abi yeni başlayacağım. Abi öyle yapacağım. Böyle yapacağım. Bana ver lütfen. Ya kıramadım, verdim. Onlar öyle gittiler. Onları verdim ama pişman oldum. Şu erkekten hiç yavru elimde yok çünkü. Bu dişiden yavru almak istiyorum. Çünkü bunun soyu elimde kalmadı. Bu soyunun son şeyi, temsilcisi bende. Bundan yavru almak istiyorum. O yüzden de farklı erkeklere denedim. Birkaç tane yavrusu elimde bulunsun diye. Bakalım onlar için zebralar büyütürse iyi olacak. Onlar elimde duracaklar. Bakıcı temin edebilsem aslında birkaç tane yavrusuna bakıcı şey yaparak baktırabilirim. Bengal falan bulabilirim. Aslına bakarsanız kendi yavrularına bakmasının taraftarıyım ama dişiyi üretmem lazım. Çünkü bu dişi de elimde patlarsa alternatifim yok. O yüzden bu dişiyi üreteceğim. En sevdiğim kuşum bu zaten. Bakalım bir bengal falan bulabilirsem. Şurada zaten bir bölme şey boş. Şurası boş. Telle ayırmışım. Bunlar burada. Buraya bir takım bengal atarsam o mavi dişiyi üreteyim. Elimde kalsın. Kanaryalar burada. Şu kanarya, kelleşen kanaryaya bazı işlemler yapıyorum. Eğer başarılı olursam onu da söylerim. Kelleşen kanaryayı nasıl düzeltebiliriz diye farklı bir video yaparım onu. Ama şu an olacak mı olmayacak mı açıkçası net değilim, o yüzden kesin konuşamam. Size bilgi vermek istemiyorum şu anda. Çünkü iyi mi gelir kötü mü gelir bilmiyorum. Bu dişiye hastayım ya. Gloster dişimiz efsane ya. Bunun altına var ya, horoz yumurtası, tavuk yumurtası koyun. Hiç fark etmez. Çıkartır büyütür. 4-5 tane yavruya tek başına bakmış kuş. Yumurtlatıyorum. Erkeği yanından alıyorum. Tek başına büyütüyor. Hem karakterli hem şeyi güzel, vasıflı, güzel kuş. Orada da diğer kuşlarımız duruyor. Benden küçükler. Şöyle bir banyoluk aldım. Bunu asıyorum. Şuradan da suyu koyuyorum. Direkt aşağı kendi gidiyor. Hiç eski şu banyoluklarda falan şey vardı mesela. Suyu koyarsın, getirirken dökersin, çalkalanır, dökülür. Takarken dökersin kafesin dibine. Hiç bunda öyle bir şey yok. Sistem bulmuş adamlar. Suyu buradan döküyorsun. Aşağıdan kontrol ediyorsun. Nereye kadar geldiyse şey yapıyorsun, durduruyorsun.
Öyle arkadaşlar. Bunları göstermek istedim. Mavi dişinin yavrusu birkaç güne çıkacak. İnşallah sağlıklı büyürler de onları da göstermek nasip olur. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.